Mustafa'yı yangınlardan ve daha sonrasında da deprem bölgesinden tanıyorum. Sahaya ne kadar hakim olduğunu, özellikle bu coğrafyaya ne kadar hakim olduğunu çok iyi biliyordum. Ondan böyle bir teklif gelince Babür, Bodrum'un hiç bilmediğin yerlerine götürmek istiyorum seni dediğinde enteresan bir şeylerle karşılaşacağımı biliyordum. Ama ikameti Bodrum'da olan biri olarak acaba bana neleri gösterebilirdi? Oldukça da merak ettim açıkçası. Ve sonra Mustafa ile buluştuk. Vay. Mustafa, neredeyiz?
Bodrum'un bildiğim tek obruğu bu. Bak şimdi.
Yani bir göl kuruduğu için bir yemek de ortadan kaybolmuş ha. Buradan bulduğumuz tahtalarla bir ev yapayım ben ya.
Tabii tabii. Sazdan ev. Her gelen ben biraz alayım deyip almaya çalışıyor. Yani bulunduğumuz bu volkanik yapı farklı boylarda, farklı modellerde kaya mezarıyla dolu burası.
Wow. Aa, gün batımını yakaladık. Olması gereken yerde, deniz kenarında. Mustafa uzun bir yürüyüş rotası yapmış. Zaten benim ilgimi çeken de buydu. Hani bir doğa yürüyüşüyle beraber bir trekking yaparken aynı zamanda kültürü, doğayı, antik kalıntıları vesaireyi görmek benim ilgimi çekti. Tam da beklediğim gibi oldu.
Beni bir başka şaşırtan şey de Kızılağaç mevkiinde bir obruğun olduğunu öğrenmek. Yani obruk benim kafamda Konya civarında olan, yani o coğrafyada olduğunu düşündüğüm bir şeydi. Hiç yakından da böyle bir obruk görmemiştim açıkçası. Bodrum'da yani çok yolumuzun üstünde de gittiğimiz bir yerde obruk olduğunu öğrenmek beni şaşırttı ve oraya doğru yola çıktık. Gerçekten de beklediğimden büyük, beklediğimden enteresandı. Obruğun içinde aynen beklendiği gibi aşağı çökmüş toprak, aşağıda bir su var ve aşağıda kendi habitatı oluşmuş. Orada ağaçlar, işte sarmaşıklar, içeride kuşlar, böcekler, eminim de çok böcek vardı, içine inemedik ama zamanında orada bir antik bir basamak sistemi olduğunu keşfettik, gördük. Zaten lokaller de Mustafa'ya bu yönde bilgi vermiş. Bu da benim için enteresan rotalardan bir tanesiydi. Gerçekten de Mustafa sayesinde bu bölgede, yani yaşadığım yerde böyle enteresan şeylerin olduğunu görmek beni başka yerler için de heyecanlandırdı. Çünkü genelde Bodrum denince bildiğimiz şeyler sıralaması bellidir. Herkes bunu zaten çok hakim vaziyette. Ama böyle enteresan yerlerin olması da beni şaşırttı açıkçası. Çok da hoşuma gitti. Hem yürüyüş yapıp hem de böyle coğrafi güzellikler, botanik üzerine güzellikler, antik güzellikler görmek hoşuma gitti. Vay. Mustafa neredeyiz?
Kızılağaç obruğu diyorum ben. Bodrum'un bildiğim tek obruğu bu.
Burayı nasıl keşfetti Mustafa? Yani bilinen bir yer miydi yoksa
Ya bundan 5-10 yıl önce bir Lelek yolu diye parkur yaptılar. O yolu yürürken keşfettiğimiz yerlerden biri. Sonra kontrol ettim bu nedir, ne değildir. İşte tabii kültür envanterinde kayıtlı.
bir kaydı var mı?
Onu gördüm. Obruk neymiş? İlk defa görüyorum. İnceledim işte alttan geçen su tabanı işte alttan kazarak üst tarafın çökmesini sağlıyor.
Çökmesiyle. Ben
Şurada bir yürüyüş yolu olduğunu, içeriye doğru giden yürüyüş yolu olduğunu, yakın zamana kadar obruğun altından akan suyu alıp yukarı çıktıklarını
antik zamanlardan bahsediyoruz değil mi?
yani tam da bilmiyorum.
Hı hı.
Öyle bir söylenti duydum.
Ben obrukların Konya'da olduğunu, mesela Konya'da çok obruk olduğunu duymuştum. Hani coğrafi yapısını biliyordum ama Bodrum'da hele Kızılağaç'ta yani bu kadar yakında böyle bir şey hiç duymamıştım.
Öyle mi işte?
Yani sayende bunu görmüş oldum.
Tabii civardaki köyler, kasabalar hepsinin bir ismi var ve hepsi bir yerden geliyor. Biz de Gölköy'e gittik. Gölköy'e adını veren Kurumuş Göl'e girdik. Yani biraz üzüldüm açıkçası. Çünkü orada bir göl bekliyordum. Fakat zamanında yapılan bir yanlış planlama ya da yanlış bir eylem sonucunda göl suyunu denize doğru kaybettiğini anlattı bana Mustafa ve bunu gözümüzle gördük. Mustafa, bu ne sence?
İyi niyetli bir fikir. Herhalde midye çıkartmışlar. Bahsettiğimiz, seninle konuştuğumuz midyeli pilav yemeği var ya, buraya özgü, Gölköy'e özgü.
Evet, evet.
Herhalde buradan midye çıkartmışlar, içinden ayıklamışlar diye düşünüyorum.
Peki o zaman test edelim mi? Dibinde midir sence? Yani bir göl kuruduğu için bir yemek de ortadan kaybolmuş ha.
Bak şimdi.
Ne kadar enteresan ya.
Yani hatta bir zanaat ortadan kaybolmuş. Şimdi birazdan Hurmalığa gideceğiz ya.
Hı. Şu şey buzul çağından kalma dediğin değil mi?
Evet. Şurada onun etrafında bir de govalık denen böyle sazlıklar var. O sazlıklarla hasırlar yapıyorlarmış, sepetler yapıyorlarmış. Abi bir zanaati de kaybetmişiz o şekilde.
Bu göl kuruduğu için.
Evet, evet.
Ve bu gölün kuruması çok basit bir hata değil mi? Öyle
Çok eskiden yaptığımız, insanların yaptığı çok basit bir hata yüzünden koskoca gölü kurutmuşuz. Sadece pınarı var. Pınarından akan suyu denize...
aslında su hala akıyor ama suyu denize kaybediyoruz.
Evet, evet.
Çünkü orada kanal açıldığı için.
Evet abi.
Peki o kanalın önü bloke olsa burası tekrar eski haline gelip flamingoların belki geri geldiği, işte midyelerin tekrar canlandığı bir yer haline gelir mi dersin?
Yani hani önünü kapatalım ama önünü de hani bilgisizce kapatırsak zamanında yapılan hatadan daha büyük bir hataya çevirmiş olabiliriz hikayeyi. Çevirebiliriz. O yüzden
Yetkililerle planlı programlı.
gerçekten yetkililerle planlı programlı şekilde kapanmalı ki hani kaş yaparken bir de göz çıkmasın. Bir hata yapılmasın, daha çok su basmasın ya da farklı bir sorun çıkartmayalım.
Ama temelde bu, yani şu anki gölün kurumasının sebebi doğal bir sebepten değil, yanlış manipülasyon yüzünden, değil mi?
Aynen öyle.
Ufak bir hatanın nelere mal olduğunu görmek biraz beni şaşırttı ve üzdü açıkçası. Yani orada o gölün kuruması yüzünden orada yaşayan kabuklu canlıların ortadan kaybolması, o kabuklu ile yapılan yemeklerin de dolayısıyla ortadan kaybolması, zincirleme reaksiyon şeklinde nelere, yani nerelere varabildiğini gördük. Sorunun kaynağına indik. Suyun çıktığı yerin hala sulak olması aslında iyiye işaretti ama suyu denize doğru kaybettiği için gölün kuruduğunu fark ettik ve içinde bunu gerçekten gözlemledik.
Daha sonrasında o göl suyunun beslediği arkada bir orman olduğundan bahsetti Mustafa bana ve bana çok enteresan geldi. Çünkü buzul çağından bile öncesinden kalan bir hurma ormanı ve çok sık. Ya bu tahtalar çok güzel ya. Bunlardan bir şeyler yapılır ya böyle.
Aman hemen doğadan topladığımız doğal materyallerle süsler yapalım.
Hemen yapalım bir şey. Bu ne abi?
Abi valla
Gövdenin bir parçası herhalde.
ağacın parçası sanırım şunlar içerisinden çıkmış. Önce bir acaba dedim arı kovanı mı falan. Değil, toprak değil, ağacın parçası. Ve aynen kökler bu gözeneklerden çıkıyor.
Demek içi böyle gözenekli bir yapısı var herhalde. İçine girdik. Oldukça karanlık bir yapısı var. Yerde hurmaların yapraklarının doğal olarak yere düşmesi, onların çürümeye, kendi halinde çürümesi, orada bir habitat oluşması, oraya özgü kaplumbağaların, çeşitli canlıların olması, bunları gördüm ve oradaki kokuyu hissettik.
Doğan Kantarcı diye bir orman mühendisi var. Melih Boydak var. Tanırsın çünkü akademik camiada bayağı adamın şeyleri çıkıyor. Televizyonlarında
Hafif amonyakvari böyle bir çürüme kokusu. Gerçekten zaman tüneli gibiydi benim için. Ve dolayısıyla yani Bodrum'da böyle bir şey olduğunu bilmek beni bir kez daha şaşırtmış oldu. Mustafa, nasıl bir yere getirdin beni ya? Gerçekten şaşkınım şu anda.
Abi burası buzul çağı öncesinden kalmış. Burayla ilgili bayağı hocalar çalıştı. Doğan Kantarcı, Melih Boydak, Ege Üniversitesi sürekli kontrolünü yapıyor. Öyle.
Hurma, değil mi? Hurma ağacı bunlar.
Türkiye'nin en büyük doğal hurma ormanı.
Hurma ormanı.
Anadolu hurmalarından biri. Bunların kardeşleri Datça'da var, Patara'da var. Hatay'dan dönerken Taşucu'nda bir göletin etrafında fark ettim. Onların da endemik olması mümkün. Orada da vardı. Az sayıda var ama bu en büyükleri.
Sonrasında biz düşündük, dedik ki Bodrum'un veya işte sayfiye yerlerin her tarafına palmiyeler dikiyoruz. Bir palmiye cinsi olan hurma ağacı zaten milyon yıldır, yani binlerce yıldır burada. Neden acaba bu yaygınlaşmasın gibi böyle bir de kendimizce bir fantazi kurduk diyeyim. Peki bir şey söyleyeceğim. Sen daha önce bana söylemiştin ve çok dikkatimi çekmişti. Bodrum'da her yere palmiye ekiyoruz, değil mi? Sayfiye yerlerde. Bu buranın endemik bitkisi, endemik ağacı.
Öyle olmalı. Yani dışarıdan coğrafyaya bir şey getirmek ya da buradan başka bir coğrafyaya bir şey götürmek yerine lokaldeki bitkileri kullanırsak bu kurak, susuz coğrafyada çok daha efektif bir peyzaj yaratmış oluruz.
Buradan bulduğumuz tahtalarla bir ev yapayım ben ya.
Tabii tabii. Sazdan ev. Her gelen ben biraz alayım deyip almaya çalışıyor.
Yanardağ kraterinden bahsetti. Tabii Bodrum'da böyle bir şey olduğunu bilmiyorum. Gerçi sualtı volkanlarının olduğunu civarda biliyordum. Ama Bodrum Yarımadası'na, yani bize yakın tarafta böyle bir şey olduğundan haberim yoktu. Önce oraya vardığımızda ben böyle küçük bir baca falan bekliyordum. Mustafa'ya dedim ki, Mustafa nerede krater? Dedi ki tam üstünde duruyoruz. Sonra nasıl yani falan deyip böyle etrafıma baktığımda gerçekten yapıyı anladım. Dümdüz bir zemin, etrafımız püskürük kayalarla çevrili. Tam bir kraterin kalderasındayız. Ama ben daha ufak bir şey beklediğim için etrafta böyle bir ufak bir krater deliği falan ararken meğerse tam kalderanın ortasında duruyormuşuz.
Bütün bu Termera antik kenti, yani bulunduğumuz bu volkanik yapı, bunun gibi bir sürü kaya mezarıyla dolu. Farklı boylarda, farklı modellerde kaya mezarıyla dolu burası.
Daha göreceğiz yani. Ve zirveye geldik ha Mustafa?
Geldik.
Burası bahsettiğin yer herhalde. Çünkü yapıya bakınca bu yanardağın kraterinin burası olduğunu düşündüm. Yanıldım mı?
Hayır abi, biz 4-5 yıl önce buradan Lelek yolu yürüyüşlerinden birinde buradan geçerken volkanik bir yapıdan geçtiğimizi biliyoruz zaten. O hani okey ama bu bir farklı bir yapıydı. Sonra buranın konumu ve çeşitli fotoğraflarını konuyla ilgili birkaç arkadaşımıza gönderdim. Onlar da incelemişler bazı raporları. Evet, burası bir yanardağ bacası, bir krater dediler. Sonra işte birkaç yılda bir gelip bakıyorum. Değişiklikler oluyor bazen. Kayalar tekrar yıkılmış oluyor.
Evet, az önce bir kaya mezarının yıkık olduğunu fark ettin. Şaşırdın hatta.
Evet, evet.
Bayağı da büyük bir kayaydı.
Ya geçen yıl geldiğimizde orada bayağı büyük, biraz önce çektiğimiz kaya mezarından çok daha farklı model kaya mezarı vardı. O yıkılmış.
Yıkılmış. O zaman burası Bu yarımadanın oluştuğu
Yarımadayı oluşturan volkanik yapının kalbi diyebiliriz.
volkanik yapının. Ki ben burada sualtı volkanlar olduğunu da biliyorum yani Türkiye ile Yunan adaları arasında.
Ya zaten
Aktif.
bir hani Yunan adasında bir tane daha volkan var. Hani zaten volkanik bu bölge bilgi.
Evet, aktif var evet. Ben oraya gittim, tekneyle gittim bu arada. Orada içinde yürüdüm yani. Hala püsküren yerleri falan görmüştük. Neyse burası sakin en azından.
Ya yok yok, bu tamamen uykuda, hiç alakası bile yok ya. Hatta uykuda değil, inaktif bir yanardağ. Kimse gerilmesin bu konuda.
<laughs> O zaman hadi yolumuza devam edelim. Bir güneş batışta yaklaştı.
Evet abi.
Wow. Mustafa.
Efendim abi. Endişeliyim.
Bu ne böyle?
Her geldiğimde, buraya her geldiğimde endişeliyim.
Mustafa yangınlarla mücadele konusunda bilgili olduğu için kendisi çok seyahat ediyor. Yani yürüyerek coğrafyayı tanımak için çok emek ve zaman harcıyor. Ben de bunun getirilerinden faydalandım açıkçası. Sonra ilginç bir teklif geldi. Gümüşlük burada çok beğendiğimiz bir kasabadır. Çok da güzel bir yerdir. Muhtemelen Gümüşlük'e adını veren yerin bir gümüş madeni olma ihtimalinden bahsetti bana. Eski kaynaklarda böyle bir ibare geçiyormuş. Ben de tabii çok merak ettim ve madeni görmek istedim. Oraya doğru yürüyüşe çıktık. Ben klasik bir maden beklerken, yani bir yamacın önünde bir delik ve içeri girdiğimiz bir şey beklerken tam tersi bir şey çıktı. Yukarıdan aşağıya doğru kazılmış bir madenle karşılaştık. Boyu 52 metre derinliğindeymiş yani. Ağzından yukarıki noktadan 52 metre. Gerçekten yanında durmak da ürkütücüydü. İnsanların böyle bir emek harcayarak böyle şeyler yaptığını, yani bunun için böyle bir emek verdiklerini ve görmek beni de şaşırttı açıkçası ve hiç beklemediğim bir şeydi. Dolayısıyla yine sürprizlerle dolu bir seyahat oldu. Maden dediğinde ben bu Red Kit'in olur ya böyle madene girersin falan.
Tabii canım, tabii, tabii, tabii.
Öyle bir şey bekledim. Böyle dikine beklemiyordum yani, şaşırdım.
Ya işte ters konik mi denir buna? Kuyu şeklinde mi denir? O şekil bir maden. Bu yani Avram Galanti Bodrumlu, Bodrum Tarihi kitabında bayağı da eski, 1930'larda falan bir kitap galiba. İşte Peksimet Gümüşlük mahalleleri tarafında gümüşe benzer bir maden var diye bir ibare var. Tam cümleyi hatırlamıyorum ama sonra bunu bir arkadaş uydudan görmüş. Abi burada volkanik bir şey mi var acaba dedi. Sonra bastık geldik, bir baktık. Nedir ne değildir. Sonra bir çoban amca gördük şurada.
Lokallere.
Onunla konuştuk falan.
Aha.
O bir şeyler anlattı. Sonra kitapla teyitleştik. Birkaç kişiye daha sorduk.
Yani bir şey söyleyeceğim.
Gümüşe benzer bir maden abi.
O zaman Gümüşlü'nün adını burası vermiş olma ihtimali var. Bana bu hikaye güzel geldi. Bence böyle kalabilir.
Bence zaten öyle.
<laughs> Evet, haklısın.
Zaten öyle.
Eğer öyle bir kaynakta da bahsedildiyse muhtemelen.
Ama gerçekten şaşırdım Mustafa. Böyle bir şey beklemiyordum yani.
Ya hani çektiğimiz fotoğraflarla, telefonla falan çok perspektif belli olmuyor, derinlik algılanamıyor.
Yok, ben şu anda gayet iyi anlıyorum derinliği. Bayağı
Yani benim tahminimce hani uzmanı da olmamakla beraber, çok özür dilerim. Şurada gördüğün eğimli bölüm var ya, o bölümden iniş çıkış yapılmış diye düşünüyorum.
eğim. Hı.
Hani iple falan değil, tabii ki bir iskele kurulmuş herhalde oraya. Buraları düz düz kırmışlardır diye düşünüyorum. Bu eğimli bölgeden de malzemeyi taşımışlar merdiven şeklinde.
Yukarı almışlar.
Hani iskele devrilmesin diyedir.
Sepetlerle belki. Yani bunu yapan insanlar azimliymiş.
Öyle.
Çıkardıkları şeye değmiş muhtemelen, değil mi? Wow, yine böyle bir şey olduğunu bilmiyordum yani. Gerçekten Bodrum'da sayende Bodrum'un gerçekten bilmediğim yerlerini gördüm. Biz böyle bilmiyorduk yani. Öyle diyeyim.
Ya bu bizim Bodrum tanıtırken hani kale, antik tiyatro, Mindos kapısı kullanılır ve onun dışında da tanıtım için begonvil kullanırız. Mandalina, okey, tam bunlar bizim çok güzel oturmuş değerlerimiz, tamam, ama hani bir de Bodrum'un farklı bir dokusu, farklı bir yüzeyi var.
Değerlerimiz.
Yani bir gümüş madeni var. Bence çok muhteşem bir görüntü.
Çok müthiş.
Bugün gezdiğimiz işte birçok yer ve bugün gezeceğimiz birçok yer ve bunlar sadece yani okyanusta bir damla.
Ufacık bir coğrafyada, bir sürü şey gösterdim bana.
Tabii tabii. Tabii ki.
Burası da en iyi enteresanlarından bir tanesiydi.
Tabii ki.
Şuraya bir cam teras. Aşağı böyle üstünde yürüyormuş gibi. İyi, iyi gelmedi mi?
Okey.
<laughs> Gözümün önünde.
Yapmayalım.
<laughs>
<laughs> Yapmayalım.
Uzun bir gün ve yürüyüşün ardından tabii ki de finali denizde yapmak zorundaydık. Tam gün batımına denk geldik. Böyle hafif bulutların arasında bir pembelikle sakin ve düzgün bir denizin önünde oturup günü bitirdik. Bence böyle maceralı ve enteresan bir güne böyle bir son yakışırdı. Tam da beklediğimiz gibi oldu. Uzun bir yürüyüş oldu ama gördüklerimiz gerçekten benim için önemliydi yani. Mustafa, teşekkür ederim sana.
Bayağı yorulduk ya. Bayağı bayağı yürüdük.
Ama gün batımını yakaladık. Olması gereken yerde, deniz kenarında.
Aynen öyle.